Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte futbol topu şeklinde anahtarlık yapacağız. Taraftar anahtarlık olacak. Fenerbahçeli yapacağım. Eşim için yapacağım çünkü bu sefer ilk kez eşim için bir şey öreceğim. Evet, şimdi sarı ve lacivert kullanacağız. Sarıyla top kısmını öreceğiz. Üzerine de şekillerini lacivertle yapacağız. Anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. Şu anda yanıma almışım ama birazdan getiririm. Her zamanki gibi 1.7 milimlik tığ kullanıyorum. İplerim koton ip. Yani hangi markayı isterseniz kullanabilirsiniz. Birçoğunu kullandım. Bazılarında katları ayrılıyor. Bazıları daha ince, bazıları daha kalın. Kendiniz hani kalın örmek istiyorsanız kalın olanı tercih edebilirsiniz. İnce ile örmek istiyorsanız ince olanı tercih edebilirsiniz. Şimdi başlayacağız hemen ama başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdi başlayalım o zaman. Sarı renkli ipimizi alıyoruz ve sarı renkli ipimizle hemen top yapımına başlıyoruz. Şimdi şöyle tuttuk, sihirli halkamızı parmağımızın etrafına dolayarak oluşturuyoruz. Ondan sonra arasından geçirdim. İpimi arasından geçiriyorum, ilmeğimin arasından ve parmağımdan çıkartıyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. Şimdi hemen sihirli, tekrar göstereyim. Sihirli halkamın içinden geçirip ipimi dolayıp çıkartıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Bu bir sık iğne oluşuyor. Birinci sık iğnemi oluşturdum. Tekrar yapıyorum. İkinci sık iğnemi oluşturmuş oldum. Şimdi 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptıktan sonra şurada duran ipimizi hemen çekiyoruz. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Sihirli halkamızı kapattıktan sonra ilk yaptığımız sık iğneye batırarak, sadece bu ilk sırada birazcık zor oluyor batırmak, diğerlerinde böyle değil. <clears throat> Evet, iki lobuna birden batırarak tığımı öbür taraftan çıkarttım. İpimi altından geçiriyorum. Bu ilmeği de şu ilmeğin arasından geçiriyorum. Kaydırma yapmış oluyorum. Buna biz kaydırma diyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi ikinci sıramıza başlayabiliriz. Evet, ikinci sıramızda her bir yuvaya ikişer tane yapacağız ve 12 tane sık iğneye çıkartacağız. Şimdi batırıyorum, kaydırma yaptım yuvaya. Bu ipi de alttan geçiriyorum. Alttan yürütme sebebim şeyin açılmaması, sihirli halkamızın belli bir süre sonra açılabiliyor. Bunun açılmaması için bu şekilde yapıyoruz. 2, 3, 4. Evet, her birisine ikişer tane yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yaptık. Şurada bir tane daha var gibi görünüyor. Bu kaydırma yaptığımız, yanıltmasın sizi. 12 tane yaptıktan sonra ilk yaptığımız sık iğnemize geliyoruz ve hemen kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi bir tane zincir çektik. Bu sırada da bir tek bir çift yapacağız. Bir tane tek, diğerine çift yapıyoruz. 12 tane sık iğnemizi 18 sık iğneye çıkartmış olacağız. 3 tane oldu. Dördüncü tek, 5 6 aynı yuvaya, 7 tek, 8 9 aynı yuvaya, 10 tek, 11 12 aynı yuvaya, 13 tek, 14 15 aynı yuvaya, 16 tek, 17 18 aynı yuvaya. Üçüncü sıramızı da bitirdik. Şöyle ilk yaptığım sık iğneden bakın şunlara lop diyoruz. Bunların ikisini birden alıyorum. Geçirdim. Arasından kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi diğer sıramıza başlıyoruz. Dördüncü sıramız. Dördüncü sıramızda 2 tek, bir çift yapıyoruz. Yine 6 tane artırmış olacağız bu sırada. 24 tane sık iğnemiz olacak. 2 tane tek, bir tane çift. Ben şöyle 1, 2, 3, 4 diye sayıyorum. Saymasanız da olur. Şöyle bakın. Şurada artırma yaptığımı görüyorsunuz zaten. Artırmanın üzerine denk geliyor yine. 1, ikinci tekim. Şimdi artırıyoruz. 1, ikinci tek, son yuvamızda da artırma yapıyoruz. Pardon, güneş çok fazla gelmiş. Görüntü birazcık netliği gitmiş. Hemen onu düzeltip geliyorum. Evet, şimdi diğer sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3 tane tek, bir tane çift örüyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim. 30 tane sık iğnemiz olacak.
Şu anda 30 tane sık iğnemiz var. 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördük. Şimdi 6. sıraya başlıyoruz. 6. sırada her birisine birer tane yapıyoruz. Yani 30 tane sık iğne ile devam ediyoruz. 10. sıramızda dahil olmak üzere her bir yuvaya tek tek yaparak 30 tane sık iğnemizi örelim. Kamera arkasında örüp 11. sıraya geliyorum. 10 sıramızı tamamladık. Şimdi 11. sıradayız. Eksiltmelere başlıyoruz. Aynı artırmamızda olduğu gibi bu sefer de tersinden yapıyoruz. Yani 3 tane tek yapacağız. En son artırmamız 3 tek bir artırmaydı. Şimdi de 3 tek bir eksiltme yapacağız. Eksiltmemizi yaparken şöyle iki lobumuza birden alıyorduk ama iki lobu birden almıyoruz. Sadece kendimizden tarafta olanı aldık. Yanındakine geçiyoruz. Yanındakini de aynı şekilde sadece kendimizden tarafta olanı aldık. Yine iki lobumuz olmuş oldu. Ama iki sık iğnenin iki lobunu almış olduk. Arasından geçirdik ve ikisini birlikte çıkarttık. Eksiltmemizi yaptık. 1, 2, 3. 3 tane yaptıktan sonra iki tanesinden eksiltmeleri bir tane eksiltme yapıyoruz. İki tane sık iğneden. Şimdi 3 tek bir eksiltme şeklinde bu sıramızı tamamlayalım. 12. sıraya geldik. Şimdi 1, 2 tane tek ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Evet, bu sıramızı da 2 tek bir eksiltme olarak tamamlayalım. Diğer sıramızdayız. Şimdi bir tane tek yapıyoruz. Diğerine eksiltme. Evet, bir tek bir azalt şeklinde bu sıramızı tamamlayalım. Bu sırayı tamamladıktan sonra içerisine elyafımızı da yerleştirelim. Ondan sonraki sıramızda da her birisini de eksiltme şeklinde yapacağız ve 6 tane sık iğnemiz olacak. Yaptığımızın tam tersine dönmüş oluyoruz burada. Evet. Sıramızı bitirdik. Şimdi elyafımızı alalım ve içerisine yerleştirelim. Ben yerleştirirken makas yardımı alıyorum. Azar azar içerisine ekliyoruz.
Boncuk elyaf kullanıyorum. Boncuk elyaf kullandığımda yıkansa da çabuk toparlama yapmıyor. Çok emek veriliyor. Sık iğneleri örmek zor. Hatta gözlerimi bayağı bir yıpratmışım, ben yormuşum. Onun için daha az video yüklemeye başladım. Normalde her gün yüklüyordum. Sonra 2 güne bir yükledim. Baktım yine gözlerim çok ağrıyor. Onun için haftada bir veya 2 tane yükleyebiliyorum artık. Yani kolay iş değil. Onun için de kaliteli ip kullanmak, kaliteli elyaf kullanmak daha mantıklı. En azından verdiğiniz emeğin karşılığında daha uzun süre kullanabilme imkanına sahip oluyorsunuz. Evet, şöyle sertliği iyi. Şimdi diğer sıramıza devam edebiliriz. Şimdi de her birisinde eksiltme şeklinde yapacağız. 6 tane sık iğnemiz kalacak. Ben burayı ne yapmışım böyle dolandırmışım. Evet, şimdi direkt eksiltme ile başlıyoruz. Birinci sık iğnem, 2, 3, 4, 5 ve sonuncuyu yapıyoruz. 6. İlk yaptığımız sık iğneden kaydırmamızı yapıyoruz ve bir tane zincir çekerek ipimizi biraz uzun kesiyoruz. Orada küçük bir boşluk kalıyor. O boşluğumuzu ipimizi iğneye takarak kapatıyoruz. Bir takıp geleyim ben. Bugün de hava hiç belli değil. Vallahi kar yağarken başladım. İki kez kar yağdı. Arkasına güneş çıkıyor. Şimdi yine güneş var. Onun için videoda Işık bir arttı bir azaldı derken birazcık sıkıntılı oldu gibi sanki, kusura bakmayın. Yorum yapanlar var böyle kaliteli çekmiyorsunuz diye ama elimdeki telefon bu açıkçası. Yani daha kalitelisini çekmek isterim, daha kaliteli almak isterim ama imkanım bu. Böyle söyleyeyim. Evet. Her birisini taktıktan sonra şöyle çekerek kapatıyoruz. Şuradan sıkılıyorum ve ipimi kesiyorum. Top kısmı tamam. Üst kısmını yapalım. Şimdi perdeyi çekip geliyorum. Evet, şimdi geldik top şekline dönüştürmeye. Onun için beşgenler örmemiz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Ben yine koton iple ördüm bunları. Ama bobin iple örürseniz daha iyi olur. Bobin iple ördüğünüzde toplamda 12 tane beşgene ihtiyacınız var. Ben şimdi mesela bu kalın olduğu için iki sıra halinde yapamıyorum. Normalde şöyle iki sıra halinde yapacaksınız. Bu kısımlara toplamda 12 tane yeterli olacak. Ama ben koton iple örüyorum. Çünkü gerçekten bu şeyle iple ördüğümde, bobinle ördüğümde tam göremiyorum açıkçası. Onun için de koton iple örmeyi tercih ettim. Tek sıra halinde yapacağım. Şimdi şu beşgenimizi göstereyim. Ondan sonra da dikiş kısmına geçeriz. Sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Sihirli halkamızın arasına 5 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4 ve 5. İpimizi tutup kapatalım. İlk yaptığımız sık iğneden kaydırmamızı yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi hemen bulunduğum yere sık iğneyi oluşturuyorum. Beşgen şeklini verebilmek için bir tane zincir çekiyorum. Ondan sonra sık iğne yapıyorum. Aynı yuvaya yaptım. Şimdi yanındaki yuvaya geçiyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyoruz. Normal sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir çekip sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde beşgen şekli oluşturmuş oluyoruz.
Evet, sonuncuyu yapıyorum. Bir zincir. Evet. Şuradan kaydırmamızı yapıp bir tane zincir çekerek ipimizi keselim. İpimizi alt kısma doğru alıp fazla kısımları kesiyoruz. Nerelere dikeceğinize iğneler yardımıyla tutturarak yapıyorsunuz. Şimdi ipliğimizi takalım ve bunları dikmeye başlayalım. İpi takayım, ondan sonra tekrar açayım. Evet, şimdi ipimi taktım. Şöyle baş kısmına yerleştiriyorum. Şöyle ortasından geçirip şuradan bir yerlerden çıkalım. Yavaş yavaş tam diğer tarafa geçeceğiz. Evet, üst noktaya geliyoruz. Beşgenimizi alalım. Hemen beşgenimizi de yerine yerleştirelim. Şimdi şöyle orta noktamıza geliyoruz. Beşgenimizi alalım. Evet. Diğer beşgenimizi yerleştiriyoruz. Bugün neydi acaba top atılıyor? Evet, arada 3 tane kalacak. Ona göre yerleşim yapıyorum.
Sonrasında aralarda dikiş yapacağız. Onun için sadece bir yerden tutturarak şu an için yapıyoruz. Evet, 5. Biraz önce saymıştım ama yanlış saymışım sanırım. 5.'yi sığdıramadık şu anda. Üçer tane araları da bırakmıştım. Bir şurayı deneyeceğim, olmadı sökerim. Çünkü saymıştım. Neden böyle oldu anlamadım. Saydığım için de iğnelememiştim. Tamam oldu. Evet. Tamam. Evet, şimdi sonuncuyu da yaptık. Şöyle yerleştirdik. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Şimdi şöyle dışarıdan batırıyorum. Yandakine geçiyorum. Evet. Şöyle yine tepeden batırıp şu araları da yapalım bu arada. Orayı da göstereyim. Şurayı da buraya araya batıracağız. Sonra şu ikisinin arasını yapalım. Evet. Evet. Bu şekilde her birisinin arasına, şunlara, bunların arasına yaparak dikiyoruz. Ben en son halini göstereceğim. Evet, anahtarlık aparatını da diktim ve son hali bu şekilde anahtarlığımızın. Taraftar anahtarlıklar istediğinizi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.